Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün incir tatlısı yapacağım. Burada 20 adet incirim var. Yalnız bu incir yumuşak bir incir. Sıcak suda bekletmeyeceğim. Sadece yıkayacağım. İri boy ve çok yumuşak bir incir. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle makasla kesiyorum. Yani bu şekilde rahatlıkla tüketilebiliyor. Gayet güzel. Pardon, önce yıkayacağım, sonra saplarını keseceğim. Yıkadım. Şimdi saplarını kesiyorum. Bu şekil alıyorum. Gayet güzel bir incir. İçi de yumuşacık. Bu şekilde devam ediyorum. İncirlerin sapını kestim. Bir adet ceviz yerleştiriyorum ve tencereme alıyorum. Çok sağlıklı, güzel bir tatlı oluyor. Ben çok fazla yapmıyorum. 20 adetle yapıyorum ama incirler çok tatlı ve iri boy olduğu için yeterli gelecektir. Bu şekilde devam ediyorum. İncirlerin içerisine cevizleri yerleştirdim. Şimdi bir çay bardağı kadar şeker ilave edeceğim. Tatlı kaşığıyla ilave ediyorum ki orantısı iyi olsun. Çok tatlı incirler, çok fazla şeker ilave etmeme gerek yok. Suyunu da fazla eklemeyeceğim çünkü yumuşak.
Bu kadar yeterli olacak. Şimdi suyunu da ekliyorum. Ocağa alacağım. Şöyle iki küçük parça kabuk tarçın ekliyorum. Çok güzel oluyor. Bir su bardağı su var. Bunu da bu şekilde ekledim. Şimdi ocağıma alıyorum. Su kaynayana kadar yüksek ateş, daha sonra en kısıkta yumuşayana kadar pişireceğim. Ocağı açtım. Pişmeye bıraktım. İncir pişti. Şimdi ocağımı kapattım. Soğumaya bıraktım. Çok güzel görünüyor incir tatlımız. Yumuşacık, lokum gibi. Soğusun. Servis tabağına alacağım. İncir tatlımızın üzerine sade yağ eriteceğim. Çok çok yakışıyor. Şimdi eritip üzerine ilave edeceğim. Tabağıma alıyorum. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Yani bu kadar sağlıklı bir tatlı olamaz. Gerçekten öyle. Şerbetinden de şöyle biraz gezdiriyorum. O kadar güzel kıvamlı oldu ki. Sade yağ erittim. Şöyle üzerine gezdiriyorum. Biraz da fıstık ilave edeceğim. İncir tatlısı hazır. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.